Hükümet Kürt sorununda çözüm sürecini başlattığında Akil İnsanlar Heyeti olarak adlandırılan bir grup insanı yardıma çağırmıştı. altmış üç kişilik bu grup yedi coğrafi bölgede toplantılar yaptı ve yüz yüze görüştükleri bireylere ya da sivil toplum örgütlerinin temsilcilerine bu süreci anlatmaya çalıştılar. Heyetten onu aşkın kişi yeniden sahaya çıkmak için Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay ile görüştü. Ama bu kez sahada ne çalışması yapılacağına dair bir belirsizlik çıktı ortaya. Bu toplantıdan sonra yapılan ilk açıklamalara bakılırsa. Ee, Beşir Atalay ile girilen bu toplantıda bulunan isimlerden biri İ H D Başkanı Öztürk Türkdoğan telefon attığımızda. Önce onunla bu toplantıyı konuşacağız. Daha sonra da yine Akil İnsanlar Heyeti'nden Celalettin Can stüdyomuzda, hoş geldiniz. Onunla da e, çözüm süreci, yeni bir girişime gerek var mı Akil İnsanlar tarafından, bunları konuşacağız. Aynı zamanda Doğu Ergil yine Akil İnsanlar Heyeti'nden, o da telefonla bağlanacak bu konuşmaya. E, Öztürk Bey merhaba.
Ha, merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler. E, galiba üç gün önceydi yaptığınız görüşme Beşir Atalay'la Dolmabahçe'de. E, sanırım on dört kişi bu toplantıya girmiş. E, bir inisiyatif kullandınız. Kendiliğinizden anladığım kadarıyla bu toplantıyı, bu görüşmeyi yapmak istediniz. Maksat neydi?
Aa, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz tabii e, altmış iki Akil İnsan e, adına e, bu görüşmeyi yapmış değiliz. Akil İnsanlar Heyeti içerisinden e, bir araya gelmiş e, bir grubun çözüm süreciyle ilgili e, kaygılarını, görüş ve önerilerini paylaşmak amacıyla e, bu görüşmeyi gerçekleştirdik. E, dolayısıyla önce bunu düzeltmek gerekiyor. E, çünkü kamuoyunda sanki bütün akiller e, adına böyle bir girişimde bulunduğumuz e, algısı var. E, bu sadece bir grup insanın e, süreçle ilgili olarak e, hükümetle e, görüşme yapmasından ibaret e, bir durum. Şimdi gelelim görüşmenin içeriğine. E, tabii bazı arkadaşlarımızın e, kişisel bazı beyanatları oldu. Bunun üzerinden çeşitli yorumlar yapılıyor. Ama şunu vurgulamak isterim ki bizler öncelikle Akil İnsanlar Heyeti raporlarının akıbeti konusunda e, ne gibi gelişmeler olduğunu, e, on yedi Aralık süreciyle birlikte yaşanan tartışmalarda çözüm süreci konusunda hükümetin neler yapıp yapmadığını, yine e, demokratikleşme konusunda gelinen aşamayı e, ve yine tabii ki saydamlık ve şeffaflık konusunu, yani yolsuzluklar e, üzerine nasıl gidileceği konusunu ve tabii ki e, demokratikleşme süreciyle doğrudan bağlantılı olarak Avrupa Birliği e, müzakere sürecinde durumun ne olduğunu, çünkü Avrupa Birliği süreci de uzunca bir süredir ilerlemiyor. Bütün bu hususlarda e, görüş alışverişinde bulunmak amacıyla e, içerikte bazı tartışmalar yürüttük. Kendi adıma şunu söyleyebilirim ki e, faydalı bir görüşme oldu şu açıdan. E, biz Bütün bu yaşanan tartışmalardan hareketle Türkiye'nin ancak en önemli sorunu olan Kürt sorununu çözerek ve tabii ki demokratikleşerek bu süreci atlatabileceğine dair e, görüşlerimizi paylaştık.
Öztürk Bey, bu noktada şu ana kadar söylediklerinizin arasında yer alan bir şeyi açıklık getirmek istiyorum. Bazı arkadaşların beyanlarıyla bu görüşme başka şekillerde algılandı anlamına gelecek bir şeyler söylediniz. Onu ben netleştireyim. Bu heyetten Ayhan Ogan, Sivil Dayanışma Platformu Başkanı'nın bu görüşmenin ardından yaptığı açıklamanın Star Gazetesi'nde yer aldığı biçiminden bahsediyoruz burada. Bu haberin başlığı Akil İnsanlar on yedi Aralık darbesi için sahaya iniyor.
Evet. Hı hı.
Ee, ve haberin içinde de Ayhan Ogan'ın ağzından yine e, Akil insanlar Dolmabahçe'de görüştükleri Atalay'a dünyaya on yedi Aralık darbesini anlatmak isteklerini açıkladı. Ayhan Ogan yapılmak istenen darbenin sadece hükümete değil barış sürecine de yönelik olduğunu söyledi deniliyor. Ee, bugün ben Ayhan Ogan'la bu haberi okuduktan sonra yayından önce konuştum. Ee, kendisi de on yedi Aralık temelli bir çıkışımız yok ama bu süreç, bu süreç e, yeni Türkiye'nin kurulmasını engellemeye dönük bir süreç diyerek aslında amaçlardan birinin de bu olduğunu ya da bunu kapsadığını söyledi. Şimdi ortaya çıkan tablo şu. E, akil insanların hepsi değil ama bir bölümü oraya görüşmeye gidiyor ve e, sanki hükümetin bugünlerde en önemli gündem maddesi olan bir konuyu e, bir konuda onlara el atmak, bir destek vermek için inisiyatif kullanıyorlarmış. on yedi Aralık'ı herkese anlatmak istiyorlarmış gibi bir tablo çıkıyor ortaya. Ki yine Ayhan Ogan'ın açıklamasında bunu anlatmaya Avrupa Birliği'nden başlayacağız sözü de e, Başbakanın gidin bütün dünyaya E, paralel devleti cemaate anlatın dediği büyükelçilere yaptığı konuşmayı da çağrıştırdığı için bütün bunlar üst üste gelince akil insanların bir bölümü yeni bir misyonla sahaya çıkıyor gibi bir tablo çıkıyor ortaya.
Ya böyle bir misyon e, söz konusu değil. Çünkü e, Akil İnsanlar Heyeti'nin e, oluşumu, çalışmaları e, ve bu süreçteki tutumlarına baktığımız zaman doğrudan doğruya barış ve çözüm süreciyle ilgilidir. Bunun dışındaki konular akil insanlar e, olarak isimlendirdiğimiz kişileri açıkçası çok fazla e, ilgilendirmemektedir. Doğrudan doğruya ilgilendirmemektedir. Tabii ki dolaylı etkileri hep olacaktır. Ama bir de şunu vurgulamak istiyorum. Şimdi hükümetin kendisinin veya devlet görevlilerinin kendilerinin yapacağı görevleri e, sivil insanların yapması zaten mümkün değildir. E, bir olayın iç yüzünü bileceksiniz ki bununla ilgili e, görüş ileri sürebilirsiniz. Dolayısıyla bu zaten e, pek olası bir ihtimal değil. Kaldı ki e, bazı arkadaşlarımız e, yanlış anlaşılmasın diye bu konu e, Kısa bir süreliğine tartışıldı ve zaten özellikle hükümetten doğru Sayın Atalay da bunun sivil insanları ilgilendirmediğini, bunun ancak bir hükümet faaliyeti, bir parti faaliyeti olabileceğinin de altını çizdi zaten. Dolayısıyla ben e, Sayın Ogan'ın da daha sonra bu düzeltmeyi yapmasından memnun oldum. Çünkü böyle bir e, misyonla anılmak doğrusu bizim açımızdan doğru olmaz. E, çünkü bu başka bir konu. E, fakat
Peki bir şey bir şey daha sormak istiyorum. Bu e, Beşir Atalay'la görüşmeye giderken oluşan heyet acaba nasıl oluştu?
bu konuda özellikle İstanbul'daki e, Akil İnsanlar Heyeti içinde yer alan e, kişilerin e, hızlıca bir inisiyatif almasıyla söz konusu oldu açıkçası. E, e, ve ben de o arkadaşlarımızın daveti üzerine e, bu toplantıya e, katıldım. E, dolayısıyla biraz hızlıca kendiliğinden e, birkaç kişinin inisiyatif alarak oluşturduğu bir e, grup diyebiliriz. Ama daha sonra biz toplantı çıkışı yaptığımız açıklamada çözüm süreciyle alakalı olarak e, yürütülecek faaliyetlerde e, görev almak isteyen akil insanlar heyeti içinde yer alan insanların da bu çalışmalara katılabileceğine dair bir e, tespitimiz var, bir çağrımız oldu. Dolayısıyla çözüm süreci konusunda e, özellikle kendi raporlarımızda değindiğimiz hususların takibiyle ilgili olarak e, heyet içerisinde, akil insanlar heyetinde yer alan, yani o altmış iki kişiyi kastediyorum, herkesin bu süreçte olumlu katkılarını e, göstermesi mümkün. E, dolayısıyla bu bizim e, oluşturduğumuz ve e, başkalarına kapalı bir şey kesinlikle değil. Kaldı ki ben daha önceden e, kişisel olarak yine Tarık Çelenk'le birlikte, e, yine e, Celalettin Can e, e, kendisinin girişimleriyle e, daha önceki dönemlerde çeşitli girişimler oldu. E, ilk defa bu kadar çok sayıda akil insan bir araya geldi ve raporların akıbeti konusunda bir dizi girişimde bulundu. Dolayısıyla bunu biraz böyle yorumlamak gerekiyor. Bu bir hassasiyettir.
Evet.
Böyle yorumlamak daha doğru olur.
Sayın Öztürk Türkdoğan, çok teşekkür ederim bağlandığınız için ve bu bilgileri verdiğiniz için. Çok sağ olun. Celalettin Can, Akil İnsanlar Heyeti'nde görev yaptı. Siz hangi bölgedeydiniz?
Ben İç Anadolu bölgesindeydim.
İç Anadolu'daydınız. Şimdi bu ortaya çıkan tablo hakkında, yani bu girişimin tekrar canlandırılmak istenmesi, bu inisiyatifin tekrar alınmak istenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz ve siz İstanbul'da olduğunuz halde acaba niye bu da heyete, heyete dahil edilmediniz?
Onu Öztürk Bey'e sormak lazım. Acaba beni niye çağırmadılar? Bugün bir kavramla açıklamıştı aslında kendisi. Neyse. Şimdi e,
Çağrılsanız gider miydiniz peki?
ben çağırmadılar. Dolayısıyla bir yorum yapmayayım. Arkadaşlar da sıkıntıya sokacak bir yorum yapmayayım. Ama şu dönem e, e, konuşmamın sonunda bunu belirtsem belki daha haklı olur. Yani daha mantıklı olur ondan sonra.
Peki.
Şimdi biz e, akil sürecine başlarken Bizimle şöyle konuşuldu. Yani hatırlatmak lazım. Bütün akil komisyondaki arkadaşlara da hatırlatmak gerekir. Ee, biz e, yedi bölgede çalışacaktık, çalıştık. yedi bölgede halkın eğilimlerini alacaktık, aldık. Ve bu eğilimleri rapor haline getirip Sayın Başbakan'a sunacaktık. Sayın Başbakan bu yedi bölgenin raporunu tek bir rapor haline getirip kamuoyuna açıklayacaktı. Bu şekildeydi. Dolayısıyla o rapor açıklandığı zaman ya biz e, ne kadar bağımsız olduğumuz, ne kadar bu sorunu derli toplu inceleyebildiğimiz, ne kadar görevlerini yerine getirebildiğimiz ve Türkiye toplumu Kürt meselesi hakkında ne düşündüğü bütün boyutlarıyla açığa çıkacaktı. Bütün akıl insanların isteği buydu ve bu kabul edilmişti aslında. Bu şekilde olacaktı. Raporlar iyi çıktı. Yani iyi çıktı raporlar. Yani İç Anadolu bölgesi de dahil olmak üzere. Yani en geri raporlar bir iki bölgede oldu. Karadeniz bölgesinde, biraz Ege bölgesinde.
İyi derken yani müspet sonuç verecek gibi
Müspet sonuç şudur. Ee, örneğin bir e, bölgede, e, Kürt coğrafyasında olsun, İç Anadolu bölgesinde olsun, işte Güneydoğu denilen yine Kürt coğrafyasının bir parçası olan bölgede olsun. Bu üç bölgede Kürtlerin, Türklerin hakları neyse Kürtlerin de hakkı olsun. Kürtlerin bütün halk olmaktan gelen hakları verilsin. Ne kadar bütün talepler kabul edildi. Yani halkın kendisi söyledi bunu. Biz bunu raporlara geçtik. Bu çıktı ortaya. Hatta yani hatta başkanlık rejiminin demokrasinin önünde engel olduğu İç Anadolu bölgesinden çıktı bu. Gündeme dahi getirilmemesi gerektiği çıktı. Hiç beklenmiyordu bu aslında. Nispeten geri raporlar Karadeniz bölgesi ve Ege bölgesinden çıktı ama onlar da iyi raporlardı. Yani hakkını yememek gerekiyor. Yani bu raporlar konusunda asgari bir adım atıldığında Kürt meselesi konusunda bir rahatlama ortaya çıkacaktı. Ve biz raporlarımızı verdikten sonra e, tek bir rapora dönüştürülüp açıklanmasını bekledik.
beklemeye başladı.
Hatta başka taleplerimiz de vardı. Sayın Başbakan biz sizle görüşüyoruz ki benim kendi taleplerimdi. E, Kandil'le de görüşelim, Öcalan, Sayın Öcalan'la da görüşelim gibi isteklerimiz de vardı. Çeşitli açıklamalar yapılıyordu. Aylar ayları geçti, Başbakan bunları açıklamadı aslında. Yani raporu açıklamadı. Raporlar yok sayıldı. Yok hükmünde sayıldı bunlar. E, bu arada ben nacizane bütün akıl insanların önemli bir kısmına telefon görüşmeleri yaparak ama altmış üçüne de çağrı yaparak. Başbakan yapmıyor bu açıklamayı. Raporlarımıza sahip çıkalım. Halka karşı bir sorumluluğumuz var bizim. Ve bu raporları kamuoyuna açıklayalım. Telefon, e, e-maillerime cevap verilmedi aslında. Telefon görüşmelerime başta Öztürk Bey olmak üzere, e, yani Öztürk Bey olumlu yanıt verdi. Ve daha e, Zübeyde Peker, işte Levent Korkut, dört beş arkadaşımız olumlu yanıt verdi. Katılabileceklerini söylediler. Ben bütün raporları toparladım. Bir kitap haline getirdim ondan sonra. Onu hepsini C D'ye de aldık, yüzlerce yaptık. Uluslararası ve ulusal basını getirip raporlarımızı bütün kamuoyuna açıkladık.
Bütün akıl insanlara çağrı yapmıştık raporlarınıza sahip çıkın diye. Hepimiz raporlarımıza sahip çıkacağız demiştik. Ya bu çok açıktı. Ee, hem e-mail yapıyoruz hem telefon görüşmesi yapıyoruz. Ama akil arkadaşlarımız buna pek fazla beş altı arkadaşımız dışında ki bir ikisi dışında kalanı biraz zorlamayla oldu. İlgi gösterilmedi buna. Yani. Hakikaten ilgi gösterilmedi. Akiller kendi raporlarına sahip çıkmadılar aslında.
Peki o ortamda ya da bu ortamda
Buydu. Ve o ortamda çıkmak gerekiyordu esasen. Yani bu problemlerin yaşanmadığı, olayın sıcak olduğu. Ya biz üç ay Türkiye'nin her tarafını dolaştık. Ciddi riskler aldık, saldırılara uğradık. Ama toplumda bir yumuşama da yaratıldı aslında. Çok yararlı oldu bu aslında. Sıcağı sıcağına başbakandan bir istekte bulunmak gerekirdi ve bu raporlara sahip çıkmak gerekirdi. Bu yapılmadı. Bunu tarih önünde televizyon üzerinden ifade ediyorum yani.
şimdi o faaliyetler
Bunu ifade ediyorum bu şekilde.
o faaliyetler şimdi e, havaya mı karışmış oldu? Yani o kadar çaba kadük mü oldu?
Karışmadı havaya, karışmadı, karışmayacak da, karışmadı, karışmayacak da. Şeyler de ilginçti. Yani aslında tarih bunları yazacak. Ben Sayın Başbakan'dan ve AK Parti hükümetinden Dolmabahçe toplantılarının bütün tutanaklarının yayınlanmasının çok sağlıklı olacağına inanıyorum ben aslında. Bunlar yayınlansın aslında yani ondan sonra. Biz akiller aslında Sayın Başbakan'ın karşısında da iyi bir sınav vermedik aslında. Yani açıktan talepler budur, duruş budur, böyle yapmak gerekir, şöyle olmak gerekir, raporlarımız budur diye Başbakan'a söylemeliydik bunları açık açık yani. Olmadı, bunu da yapamadık biz aslında yani.
Şunun etkisi var mı? Şunun etkisi var mı acaba bunda?
Yani o, o, bu da olmadı istediğimiz gibi yani.
Yani orada altmış iki kişi vardı ama belki de altmış iki tane ayrı duruş, görüş, ideoloji vardı.
Yok, birkaç ayrı dur. Yani farklılıklar vardı ama e, yani otuzun üzerine bir grubun bir eğilimi vardı aslında. Birbirine farklı olsalar bile. sekiz, on, on beşin bir eğilimi vardı birbirinden farklılıklar olsa bile. E, yedi sekiz kişinin bir eğilimi vardı. Yani küme küme düşünmek gerekiyor. Yani küme küme eğilimler var ama o eğilimlerin içerisinde şey, nüansayı farklılıklar var. Ama bütün akil insanlarımız Kürt meselesinin çözülmesini istiyordu. Bütün akil insanlarımız geçen bölgelerinde çalıştılar. Bütün akil arkadaşlarımız bölgede hakaretlere uğradılar. Tavır koydular, anlattılar, yaptılar, ettiler. Bu konuda hiç sorun yok. Ama bütün akil, yani akil insanlar başbakan olan üç toplantıda olsun, sonra raporlarımıza sahip çıkma noktasında olsun, bana göre aynı performansı gösteremediler aslında.
Şunu sormak istiyorum.
Bunu ben e, e, yani genel olarak söylüyorum, kendimi de içine katarak söylüyorum.
Şimdi e, bu gündemde yani şimdi ciddi bir hükümetle cemaat arasında ayrışma var ve savaşa dönüştü bu. Tasfiyeler, işte e, karşılıklı açıklamalar. E, bu gündemde böyle bir girişim yeniden canlanacak olsa aynı kadroyla ya da o kadronun içinden e, istendiği gibi bazı isimlerle e, bu sağlıklı sonuç verir mi? Yani bu e, heyet e, ayrışmadan, çatışmadan bununla ilgili aynı performansı gösterebilir mi?
Ben şunu söylerim, ben şunu söylerim. E, yani benim tek bir talebim olur. Sayın Başbakanım, raporlarımız ne oldu? Sayın Başbakanım, bunu tek rapora niye dönüştürmediniz?
Ve bu tek raporu kamuoyuna niye açıklamadınız? Sayın Başbakanım, söz niye yere düştü?
Sizce niye?
Ben bunu derdim. Bilemem bunu.
Bir fikriniz var mı?
Bizzat giden arkadaşlar muhakkak sormuşlardır bunu. Yani muhakkak ki sormuşlardır. Ama e, bu başbakan e, şey oldu. Bu bizim raporlarımız e, yani yok hükmünde sayıldı. Pratikte yani göz önüne alınmadı. Belki yine gündeme gelir. Çünkü tek alan çalışması budur. Gerek P K K'nin gerekse de devletin ve hükümetin çalışmaları göz önüne alındığında tek alan çalışması bu raporlardır aslında.
Peki şöyle mi?
Bunlar yine gündeme gelebilir. Ama biz bu hükümeti, bu devleti, özellikle de hükümeti raporları gündeme getirmesi, raporlar doğrultusunda bazı adımlar atılmasının koşullarını hazırlaması, biz bu konuda zorlamalıyız. Ama hiçbir şey olmamış gibi, üç ay biz çalışmamışız gibi, üç ay Türkiye'yi hallaç pamuğu atmamışız gibi, bütün raporlarımızı vermemişiz gibi, Başbakanımız o raporlarımızı hiç göz önüne almamışız gibi yeniden başlamak çok kötü bir şey.
Peki bir, bir reklam arası verelim Celalettin Bey. Daha sonra e, Doğu Ergil'i de arayacağız. O da Akil İnsanlar e, heyetinin e, bir üyesiydi.
Bu, bu şu anlama gelmiyor. Yani yeni bir akil çalışması olur mu olmaz mı?
Ona da fikirlerini soracağız.
Onu konuşmanın sonunda söylemeyi ifade ediyorum.
Bunu konuşacağız. Bunu da konuşacağız bir reklam arasından sonra.